Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Mehmet ve Sinan hocamıza yardım edeceğiz. Konumuzun başlığı ise kavga nasıl ayrılır? Kavga istemiyoruz. Bunun taraftarı değiliz. Kavga ayırma taraftarıyız. Ve bunun için size birkaç taktik göstereceğiz. Uygulamanızı tavsiye ediyoruz kavga gördüğünüzde. İyi günler diliyoruz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Bence çok başarılı.
Bence de
Hadi.
Kime?
Ama deliye bakarak söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Diyebildi.
Ama bunu merhaba arkadaşlar da dedim.
Bu kadar hocam. Başka bir şey yok.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bayağı şey değil mi? Senin çekildiğini hissediyorsun.
Evet hocam, çok zor. Acayip zor yani.
Yunus bir de sen de bakayım. Bu özgüven artırıyor yalnız.
Hocam merhaba arkadaşlar ben demem. Merhaba gençler derim ben.
Tamam de yani ne diyorsan de yayınlamayacağım zaten.
Değil mi?
Sinan'a güvenmeyin arkadaşlar. Sürekli hepsini kullanıyor.
<laughs>
<laughs> Neyse kullanırsa kullansın hocam.
Ah, ne yaptın ya?
Merhaba gençler. Ya ama yapma bak bunu.
Şuram baktın
Bir dakika. Merhaba gençler.
Bu kadar mı? Devam et. Bu videoyu anlat işte.
Ne diyeyim? Ha. Merhaba gençler. Bu videoda kavga ayıracağız.
Bu kadar. <laughs> Bitti evet. Bu kadar.
Kamera seni seviyor bebeğim.
Özet bu. Mustafa Uğur mu?
Ben kadrajda mıyım?
Ya aşağı Instagram'ını da koyacağım.
Desin hocam.
Tamam. Muci Online.
Tamam onu ben koyacağım.
M-U-C.
Muci mi diyeyim adını mı söyleyeyim?
Hocam benimkini de koy.
Muci, Muci.
Tamam Yunus senin Instagram var mı?
Yok hocam.
O asosyal.
Muci da.
Tekrar giriyorum. <clears throat> Arkadaşlar Mücü'nün dediği gibi bu videomuzda kavga ayırma ile ilgili size stratejik bazı bilgiler vereceğiz. Umarım hoşunuza gider. Yine Mücü'nün dediği gibi kavga gördüğünüzde eğer müdahale edebilecek kapasitede hissediyorsanız kendinizi olaya müdahale edebilirsiniz. Hemen videoya başlayalım. İlk tekniğimizi anlatalım. İki kişiyi kavga ederken görürsek bir taraf arkadaşınız olabilir, bir tarafa husumetiniz olmuş olabilir veya ikisini de tanımıyorsunuz, o anda denk gelmiş olabilirsiniz. Hiçbir durumda ortadan olaya müdahale olmayın arkadaşlar. Kavgayı ayırırken 3 tane teknik göstereceğiz. Üçünde de rakibin, daha doğrusu ayıracağınız kişinin arkasından yaklaşıp hem kendinizi güvene almanız lazım hem de kavga eden kişilere çok fazla zarar vermemeniz lazım. Şimdi ilk tekniğimizde biraz sert bir teknik. Aslında ayırdığınız kişiye zarar verebilir. O yüzden kontrollü güç kullanmanız lazım. Kavga edin. Evet, şimdi buraya çok takılmayın ne yaptıklarına. Kavga ediyorlarmış gibi düşünün. Burada durun. Mücü benim arkadaşımsa eğer ben arkadaşım olmayan tarafı ayırıyorum. Çünkü eğer ben gidip de Mücü arkadaşımken Mücü'yü buradan kurtarmaya çalışırsam bunu tuttuğum için buradaki buraya daha fazla zarar verebilir. Çünkü bu karşılık veremeyecek. O yüzden kavga ayırıyorsanız ve bir taraf arkadaşınızsa olmayan tarafın arkasına geçin ve bu kişiyi ayırmaya çalışın. Ama tabii bunu yaparken buraya da zarar vermek istemiyoruz. Kavga etmeyi istemediğimiz için. Ne kadar arkadaşımızı korusak da ona saldıran kişiye biz saldırmıyoruz. Ayırmaya çalışıyoruz. Şimdi kavga ediliyor.
Durun deyince orada poz verin, tamam mı? Durun. Hah.
Netlik gitti biraz.
Var mı net?
Şu an yok. 144p.
Şimdi bunu biraz da action halindeyken yapacağız ama durağan halde yapalım. Ellerinizi arkadaşlar karşıdan, omuzdan gelecek şekilde uzatıyorsunuz ve yüzünü birden sarıyorsunuz. Bu burnuna gelebilir, ağzına gelebilir, gözüne gelebilir. Ama parmaklarınızı açık yapmayın çünkü buraya attığınızda bu adam elinizi ısırabilir. Çünkü o anda karşı tarafı vurmak isteyecek. O yüzden ellerimiz kapalı. Yüzünü yakalıyorum. Burnu arada kalabilir. Kafasını hafif geriye doğru çekiyorum ama kendime doğru değil, yana doğru çekip ellerimle aşağıdaki ellerini kontrol edip arkadaşımı geriye doğru çekiyorum. Buradaki eleman da, yani sizin arkadaşınız da buraya hala vurabilir. O yüzden şöyle yapmayın. Sizin arkadaşınız da size zaten vurmaz muhtemelen. Adamı çektiniz, kavga ediyorsunuz. Baktınız arkadaşınız hala vurmaya geliyor. Siz ona vurabilirsiniz arkadaşlar.
Yunus sen de müdahale et.
Evet.
Hemen.
Eğer ikinci bir arkadaşınız varsa o da diğerini çekip düşürebilir. Bu sayede kavgayı çok fazla iki tarafta hasar almadan ayırmış olursunuz. Kameraman böyle gel. Edinelim. Ayırıyorsunuz. 1, 2, 3. Hemen gel. Kavga ediyorlar. Ben gördüm böyle atlıyorum. Beni çek.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar ikinci olarak yine müdahale edebileceğiniz ama biraz az öncekine göre daha sert bir şey göstereceğiz şu an. Kişiler yine kavga ediyordur. Burada tamamen buraya birazcık can acısı vererek yapacağız. Boynun altından kolumu tamamen sokuyorum. Kolumun keskin kısmını bir anda yakalayıp elimle kendime çekiyorum. Kalçamı da iyice uzatıp kişiyi götürüyorum. Burada boğmamaya dikkat edin, kişiyi öldürmemeye. İsterseniz burada yere de alabilirsiniz direkt. Kişiyi kontrol edebilirsiniz. Tamam kardeşim bak kavga etmek istemiyorum. Hani etmenizi istemiyorum. Burada kavga edilmez tarzı. Şimdi anlık müdahalede buradaki kişiler birbirine girdi. Muci aynı anda yakala. Buradan direkt yakaladım. Ben götürüyorum, o götürüyor. Karşılıklı burada. İstersek biz kötü niyetliyiz. Bunlar kavga ediyordu. Getir. Ters dönsen de arkanla gel bana. Arkanla gel. Gel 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 gel. Aynen bu şekilde. Bu şekilde ders de verebilirsiniz. Kişiyi kontrol edebilirsiniz. Şunu sorayım. Çıkabileceğini hissedebiliyor musun?
Hayır.
Boynunda müdahale olduğu için aşağı kısımda dengesi bozulduğu için arkadaşlar kesinlikle çıkamaz. Ama şu elinizi çek şimdi aşağı. Tek başına koyarsanız buradan açabilir. Onun için bunu yakaladığınızda kendinize çekin. Dikkat edin, boynunu da böyle boğmak için uğraşmayın. Burada kilitliyorum sadece. Ha çok böyle direndiğinde birazcık acı verebilirsiniz ama bu kadar. Ne yapıyormuşuz? İki elinizle de yapabilirsiniz. Buradan da yapabilirsiniz. Kalçamla kişiyi bozuyorum. Bu kalça asıl onun dengesini bozar. Buradan yaptığımda bozuyorum. Muci sen göster oradan Yunus'un üstünde. Biz izleyelim değil mi? Hep biz yapıyoruz.
Evet hocam.
Sağ sol ikisini de göster. Evet. Götür bir. Evet. Diğer taraftan görelim.
İzlemek çok önemli ya. Bu şekilde. Bu teknik de böyleydi arkadaşlar.
Üçüncü ve son tekniğimizde yine arkasından yaklaşacağız rakibe. Tabii kavga ayırırken sadece arkadaşınız gibi düşünmeyin, hiç tanımadığınız biri de olabilir. Videonun başında söylemiştim. Yani iki taraf da tanımıyordur. Hem benim hem Mehmet'in başına... Ne oluyor?
Bir karartı geçti zannettim.
Cin mi? Paranormal Olaylar 5. sezon. Evet. Hem benim hem Mehmet'in başına böyle bir olay gelmişti zamanında. Yani eğer kavgaya tanımadığınız bir tarafa doğru gidiyorsanız iki taraf da sizi karşı tarafın hani tanıdığı biri diye düşünüp size dalmaya çalışabilir. O yüzden kendinizi de bu konuda hani tedirgin bir şekilde durmanız lazım. Yani herhangi bir şekilde atak gelecek gibi düşünün. Kavga ediyorlar. Yine durun, iyice durun.
Bir dakika.
Buna basılı tutacaksın abi sürekli.
Sürekli.
Parmağını basılı tut. Basılı.
Ha şöyle.
Evet, biraz hassas bir ayar. Yine ayıracağım kişinin arkasından yaklaşıyorum. Burada kurt kapanını hepiniz biliyorsunuzdur şu hareketi. Bunu tek elle yapılanını düşünün. Diğer taraftan da kolunu atıyorum elimi buradan diğer kolunu aramak için ve arkaya doğru çekiyorum.
Bana dön, öyle göster. Hah, bir daha yapar mısın?
Önce önden görün. Burada sen kendi kendine kavga diyormuş gibi yap biriyle. Evet. Direkt kolunun altından soktum. Diğer elimi de buradan aşağıya doğru alıyorum ve ensesinden tutuyorum arkadaşlar. Bir de şöyle arkadan yandan görelim. Bakın kurt kapanı yaptığım elim ensede. Diğer elim de aşağıda. Sırtından, tişörtünden tutabilirsiniz. Çünkü buradaki elinin kasıklarınıza vurmasını engellemeniz de lazım. Bu. Şimdi ben bunu böyle aldım. Vurmaya çalışıyoruz oraya. Artık sol kolu iptal oldu. Sağ koluyla vurabilir. O yüzden tuttuğum anda da yana doğru çeviriyorum. Tamam. Şimdi oraya gitmeye çalışıyorsun vurmak için. Yana hareket ettiriyorum. Sen takip ediyor musun? Abi onu havaya kaldır abi. Al elini.
Hem bunu hem bunu.
Lan o zoomlayınca bırakacağım onu ya.
Sürekli basılı tut dedin ya lan.
Zoomlayana kadar basılı tutacak.
<laughs> Aynen öyle.
Ya Ahmet senden daha iyi kamera. <laughs> Yunus burada kaldı elimde.
Al Ahmet şunu.
Al. Al.
Kayıt 2.
Sürekli basılı tut dedin.
Evet.
Evet.
Tuttum. Vurmaya çalışıyoruz. Vuramıyor. Hemen yan çekiyorum. Gitmeye çalış. Zorluyorum ve o adamı da kontrol ediyorum. Yani şöyle yapıp götürürseniz arkanızdaki kişi sizi tanımadığı için size vurabilir. Araya girmiyorsunuz. Şimdi biz bunu Mert'le aynı anda yapacağız. İki taraftan da görmeye çalışın. Dalın birbirinize. Evet. Hemen giriyorum içeriye. Hemen yakaladım. Ayırdım. Tamam. Bu hareket en az zarar verenidir.
Bir daha. Bir daha alalım.
Diğeri, yani bir önceki hareket beline zarar verebilir, boynuna zarar verebilir.
Bir kere daha alalım.
İlk hareket boynuna zarar verebilir. Bu hareket diğerlerine göre daha ayırdığınız taraf için sağlıklı. Yine siz de darbe almamaya dikkat edin. Tekrar yapalım. Kavga ediyorlar. Tartışıyorlar. Hemen atlıyorum arkadaşlar. Bir elim yukarıdan, bir elim aşağıdan girdi ve çektim.
Bu videomuz da böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu arkadaşlar beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, küfürlü yorumlar yapmayın. İ harfine de sağda mı çıkacak, solda mı? Şöyle.
Ekran burada. Biz ekranı şöyle düşün. Oradan izlediğini düşün. Şurada çık.
Tamam mı Ahmet? Heh. İ harfine de sizin için yine bir video koydum. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Mücünün hemen üzerinde duruyor. Buradan kanalımıza abone olmayı, buradan sizin için önerilen videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Bir şeyler söyleyebilirim.
Evet, bir şeyler söyleyelim.
Arkadaşlar kavga etmeyin. Sporla uğraşın. Orada atacaksanız, varsa böyle duygularınız orada atın. Kavga etmeyin. Edenlere de çok müdahale etmeyin diyeceğim ama o da olmuyor. İnsanın içine sinmiyor. Buradaki şeyleri uygulayarak etmeye çalışın. Yoksa arada kalırsınız. Siz onlardan daha fazla zarar görebilirsiniz. Ki kavga ayıranlar zaten bilir az çok. Araya girerler direkt. En çok dayağı onlar yerler. Hani atasözlerimiz bile mevcut bu şekilde. Yapabilecekseniz bu şekilde ayırmaya çalışın. Yoksa çok zordur hadise. İki kişinin arasında kaldığınızda birisi bıçak çeker. Arada direkt siz yanarsınız, kaynarsınız. Onun için herkes kendi adına kavgadan uzak durmaya çalışsın.
Niye baygın baygın bakıyorsunuz?
Ben bizim hocam.
Bu böyle bakıyor. Mert böyle bak.
Akılda şuraya baloncuk koy.
Mert böyle bakıyor.
Baloncuk koy. Acaba Instagram'ımı koydum. <laughs>
Dur dur ha. Eğer buradaki arkadaşlarımızın Instagram hesaplarını merak ediyorsanız da <laughs> Mücü'nünkini ve Mert'inkini açıklamalar kısmına koydum. Bizi zaten takip etmiyorsunuz ama ederseniz bizimkiler de orada arkadaşlar. Yunus asosyal. O yüzden onunkini koymuyoruz.
Hocam. Yunus en sevdiğin şey ne?
Kod yazmak hocam kesinlikle.
Bilgisayar mühendisliği okuyor arkadaşlar kendisi. Kod yazmayı çok seviyor.
Böyle bir ihtiyacı olan varsa aşağıdan bize ulaşabilir.
Evet. Yani site falan yaptırabilirsiniz tabii ki de ücretli değil mi Yunus?
Kod yazdırabiliriz.
Harçlığını da çıkartırsın yani.
Hadi buradan da iş bağladım.
Buradan da işimi evet aynen.
<laughs> Bak görüyorsun faydalarını, evet. Bu videomuz böyleydi. Kitap okuyun bol bol. Bir iki videoda söylememişiz. Yorum geldi hemen.
Muci ne yapsınlar?
Buradaki arkadaşlar hepsi haftada bir kitap bitiriyor.
Ne yapayım abi? Evet.
Ne yapsınlar Muci söyle.
<laughs> En son hangi kitap okudun?
İnsanların gözünün içine bakarak söyle. Kitap okuyun de.
Ne söyleyeyim arkadaşlar? Arkadaşlar, cümle kurmak, kurabilmek güzel bir şey. Bunun olağan olması için de sizin kitap okumanız gerekiyor. Yani kelime dağarcığınızın gelişmesi gerekiyor. Bunun için kitap okuyun.
Ben Saadettin Teksoy.
Evet, eğer şiir yazıyorsanız ve okutacak birini arıyorsanız da Müci'ye ulaşabilirsiniz.
Evet.
Müci Online. Değil mi? Öyle bir şeydi.
Aynen. Dert dinlenir, sohbet edilir, buluşulur falan.
Yok. <laughs> Tamam, evet. Evet. Bu video böyleydi. Kapatıyoruz arkadaşlar.
Yoksa daha da pisleşecek.
Ha, beni karıştırma.
Kamera arkasındaki Ahmet'in de sesi çıktı az önce videoya. Ona da teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.